Buraya ne olmuş böyle? Doktorumuzdan izin aldım. Bugün Alev Hanım'la anılarımızı tazeleyeceğiz. Ben çıkıyorum o halde.
Sıdık ya. Çekmesene kardeşim, çekme ya. Çekme kardeşim. Aa, Sami sen ne yapıyorsun? Düğünü falan çekmiyorsun. Bizi mi takip ediyorsun? Merak mı ettin pastayı yoksa? Al. Çek çek çek. Gel Saadetciğim gel. Gel canım benim gel. Hoppa dur. Ha! Onur Usta süper. Harikasın Onur Usta. Bir tane daha ister misin Sami'ciğim? Al canım benim. Hoppa. Hadi düğüne düğüne. Hadi dans edenleri çek sen.
Hatırlıyor musun? Yıldız Köşkü'ndeydi bu düğün. Onur Usta'nın belki de bugüne kadar yaptığı en güzel pastaydı. <laughs> Ofise döndüğümüzde hemen tartılmak istemiştim. 2 kilo fazla çıkınca da ağlamaya başlamıştım.
Buradaki eşyaların yerlerini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz değil mi?
Aa, burası neresiydi? Aksaray yakınında böyle kapalı bir düğün salonuydu değil mi?
İyi miymiş makine?
Çok güzel.
Çekebiliyor muymuş? Güzel.
Evet.
İyi, hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin.
Size de.
Bunu hatırladın mı? İsmet amca ile Nihal teyzenin düğünüydü. Huzur evinde yapmıştık. Kaç yaşlarındaydı? Hı? Biri 75, biri 73 falan öyleydi değil mi? İlk günkü gibi heyecanlıydı ikisi de. Aslında düğün falan yapmak istemiyorlardı. Sen ikna etmiştin. Düğünsüz olmaz demiştin.
<laughs> Yılbaşı partisi. 2009 muydu ne? Hı?
Yeni yıl dilekleri. Mutluluk, huzur, daha çok kış düğünü çünkü paralar suyunu çekti. Alev Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben de mutluluk, artı huzur, artı bol kazanç istiyorum.
Aa, olmadı ama ya, benden kopya çektin. Başka bir şeyler söyle.
Senin hep yanında, bana destek olmanı istiyorum canım arkadaşım benim.
Bana destek olmanı istiyorum canım arkadaşım.
Ali, ben senin yanındayım, buradayım. Birbirimizin yüzüne bakamayacak hale gelirsek yere bakarım. Birbirimize söyleyecek sözümüz olmazsa dilimi yutarım. Ama seni burada dört duvar arasında bu halde bırakmam. Bırakamam. Alev.
Kendimi öldürecektim Servet. Sen olmasaydın kendimi öldürecektim.
Geçti Alev, geçti, geçti.
Çok pişmanım Servet. Çok utanıyorum.
Biliyorum.
Affet beni lütfen.
Tamam. Herkes herkesi affetti. Tamam.
Ölmek istemiyorum.
Ölmeyeceksin. Yaşayacaksın.